Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doğal ve kültürel hazinelerin eşsiz bir sentezi olan Türkiye, 80 milyonu aşan nüfusu ve her köşesiyle merak uyandıran bir ülke. Asya ve Avrupa'nın kesiştiği noktada bulunan Türkiye, zengin bir tarihe, etkileyici manzaralara ve çarpıcı kıyı şeridine sahiptir. Ülkemiz binlerce yıllık kültürel birikimiyle tarihe tanıklık yapıyor. Türkiye'nin farklı köşelerinde bulunan dünya mirası pek çok eser, ziyaretçilerde kendisine hayranlık uyandıracak bir potansiyele sahip. İşte güzel ülkemizin enleri. Türkiye'nin en kalabalık ilçesi Esenyurt. İstanbul'da bulunan Esenyurt'un nüfusu yaklaşık 978 bin. Türkiye'nin en zengini Murat Ülker. Serveti yaklaşık 5.1 milyar dolar. Türkiye'de en fazla köyü olan il Sivas. Sivas'taki köy sayısı 1233. Türkiye'nin en büyük şehir meydanı Kayseri Cumhuriyet Meydanı. Türkiye'nin en tuzlu denizi Akdeniz. Türkiye'nin tuzu en az olan denizi ise Karadeniz. Türkiye'nin en kalabalık nüfusa sahip olan bölgesi Marmara bölgesi. Türkiye'nin en az nüfusa sahip olan bölgesi ise Doğu Anadolu bölgesi. Türkiye'de en yaşlı nüfusun yaşadığı il yaklaşık %20 ile Sinop. Türkiye'de en fazla ilçesi olan şehir İstanbul. İstanbul'un 39 tane ilçesi bulunuyor. Türkiye'de en az ilçesi olan il ise Bayburt. Bayburt'un sadece 3 ilçesi var. Türkiye'nin en büyük milli parkı Ağrı Dağı Milli Parkı. Türkiye'de en fazla şehrin bulunduğu bölge 18 il ile Karadeniz bölgesi. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı, 5137 metre. Türkiye'nin en fazla yükseltisi olan ili ise yaklaşık 1900 metre ile Erzurum.
Türkiye'nin en uzun denize kıyısı olan bölgesi Ege bölgesidir. Ege bölgesinin kıyı şeridi yaklaşık 2805 kilometre. Türkiye'nin en fazla yağış alan ili Rize. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen antik kenti İzmir'de bulunan Efes Antik Kenti'dir. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip ili Konya. Hem Türkiye'nin hem de dünyanın en fazla turist ağırlayan şehri İstanbul. İstanbul geçtiğimiz yıl yaklaşık 17,5 milyon turist ağırlamıştır. Türkiye'nin Enleri videomuzda sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.